Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün yepyeni videolarla sizlerleyiz. Video başlamadan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı yorum kısmına bekliyorum. Bu videomuzda Massey Ferguson traktörümüze dünyanın en iyi kornasını takıyoruz. Şimdi kornamızdan biraz kısaca bahsedelim. Bazı arkadaşlar biliyordur, bazıları bilmiyordur. Basuri kornası yani dünyanın en iyi kornasıdır. Hindistan menşeli, Hindistan'da üretilen, üreticisi de Hindistan'da olan
Bitmediği süre içerisinde vatandaş çorbasını dahi
melodili, farklı müzik şeylerine, melodilerine sahip olan bir korna. Yani dünyanın en iyisi. Hindistan'da ve Avrupa'da satışı var. Avrupa'da distribütörü var. O da Hollanda, Almanya gibi ülkelerde satışı var. Ben de zaten Hollanda'da bir tırda görmüştüm. Sonra bir traktörde görmüştüm. Kaç yıldır, 2 veya 3 yıldır almaya bir niyetim vardı. Ama çok pahalıydı. Bir de bir ara Türkiye'de satışı yoktu. Bayisi vesaire yoktu. Sonra sağ olsun araştıra araştıra Koçkar Chrome'un getirdiğini öğrendim. Gördüm Instagram hesabından. Zaten çoğu alışverişimizde Koçkar Chrome'dan yapıyoruz. LED lamba, sinyal lambalar falan, kendi sis lambalar üretiyorlar. Sizler de eğer korna yapmak isterseniz Koçkar Chrome Instagram hesabından, web sitesinden ulaşabilirsiniz. Numarasını da aşağı bırakırım. Sağ olsunlar. Bize gönderdiler. Kornanın kutusunu inceleyelim.
Burada göründüğü gibi forklift, traktör, tır, kamyon, mikser. Buradaki traktörmüş, bu neymiş? Bu ikisi de traktör. Ondan sonra yine bir damperli kamyon ve otomobiller için diyor. 12 ve 24 volta uygun. Yani hem tırlara hem traktörlere takabilirsiniz. Ondan sonra işte şuradan size detaylarını okuyayım. Arkadaşlar net ağırlığı 3 kilo 200 gram. Ağır bir korna. Toplam kutu ağırlığı 3.8. 12-24 dedik. Başka ses şiddeti 130 veya 135 desibel olması gerekiyor. Yani marin kornalar 120 desibel ya da 115 desibel. Bunun sesi onlardan daha yüksek. Yani çok güzel bir korna açıkçası. Şiddetle tavsiye ederim sizlere almanızı. Biraz pahalı ama değer yani. Şöyle çıkarıyorum. Avrupa'da satış fiyatı 350 dolar, 280 dolar ya da euro. Koçkar Prom'da arkadaşlar 350 dolar da belki kampanya falan vardır. Yine siz fiyatını numaradan sorun yani. Bu kornayı her yerde bulamazsınız. Stoğu bitti mi, daha gelir mi gelmez mi bilmeyiz. Kornamızın kutu açılımını yapıyoruz. Da ben daha önce açtım. Sabırsızlandım ve açtım. Kutuyu şöyle bırakalım. Kamerayı şöyle yakın alayım. <coughs> Ve basürümüzü çıkarıyoruz abi. Burada bir adet kompresörümüzü kontrol eden beyin, switchleri, barkları kontrol eden anakartın olduğu yer. Bu böyle. İki parça yani, çok bir teferruat yok. Şöyle çıkardık. Ve kornamız. Dünyanın en iyi kornası. Burada kablosu var, uzatma. Bayağı da uzun bence, yeterli gibi. Şimdi 6 borulu. Üstündeki rolelerin değerini söylüyorum size. 6.5 volt, 12-24 DC. Kod 12, kod 24. COD 12. Büyük ihtimal bu da rolenin kodu. Toplamda gördüğünüz gibi 6 tane rolesi var. 6 boynuzlu. Oldukça güzel bir korna. Hava girişi burada. Orijinal hava girişi 6'lık çıkış geliyor. Ben 8'lik çıkış aldım. Bu da İstanbul Karaköy'den almıştım. Burada kumpasla ölçüp deliğin boyutunu. Şu gördüğünüz şu giriş 6'lık geliyor orijinalde. Şunu 8'lik almanız gerekiyor. Sizinkiler de zaten 8'liktir Türkiye standartı. Herkes 8'lik hava hortumu kullanıyor. Başka da diyeceğim.
Şu alt taraf 4 tane cıvata ile tutturuluyor. Montajı o şekilde yapılıyor. Detaylı gösteriyorum ki sizler de kafanızda bir fikir oluşsun. Ya da şuraya takarım, şuraya olur gibi açısından. Ölçüler de şurada yazıyordu. Hemen söyleyeyim sizlere. Ama kutu ölçüsü olabilir. Ne diyor mesela? 50 santim genişlik, 40 santim uzunluk, 114'te 14 şöyle 11 santimde yükseklik diyorlar. Bu kutununki olabilir büyük ihtimal, tam bilmiyorum. Ya kornamız bu şekil. Şimdi bunu nereye takacağız? Nereye takacağız? Hemen şöyle hızlıca. Şimdi kornamızı aşağılarda falan öyle bir geniş yeri yok. Mecburen tavana takacağız. Aslında şuraya falan da olabilirdi ama şu gördüğünüz bölgeye. Aslında oraya mı taksak ki? Ya, tavanda olması daha iyi aslında ses açısından. Onun için tavana takacağız. Aşağıdan yukarı bir hava hortumu zaten kabinden direkt elektrik bağlantısını kabin içine alırız. Reflektörleri dün taktım. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara bekliyorum. Bunların satışı mevcut. Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. İki farklı modeli. Bu premium en üst modeli. Bunu bir takipçimiz yapıyor. Ben de destek olmak için ona satışını yapıyorum. Sizler de almak isterseniz Instagram'dan Doğukan Turgut hesabından ulaşabilirsiniz. Oynar başlıklı reflektör. Massey Ferguson'lara birebir uyumlu. Şuraya takılabiliyor. Şu gördüğünüz yere. Ben burada hoşuma gitmediği için kestim. Oraya yaptım. Bu da öyle bir ufak bir reklam diyelim. Şimdi kapatıyorum videoyu. Tesisat çekerken tekrar açarım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle traktörümüzün içini bir parçaladık. Şimdi sizlere detaylı göstereyim. Aklınızda fikir oluşması için. Biz hava tankından buraya tabancayı takmak için tesisat çekmiştik. Şimdi oradan o tesisattan bakın şuradan bir T aldık. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada bir T'miz var. Bak burada T var. Bu T buraya attık. Hava tesisatını buradan kestik. Şimdi bu hava tesisatı buradan gidiyor. Şuradan şu direğin içinden yukarı çıktı mı? Ve gördüğünüz gibi hava tesisatımız buradan. Buradan da kabin içinden ön tarafa gidiyor. Oradan da yukarıya çıkıyor zaten. Tavana çıktığımı göstereceğim. Şimdi şu artı kablomuz, şu eksi kablomuz. Bunlar görüyorsunuz ikili yaptım. Bu komple artı ikisi de. Ne olur olmaz diye. Şimdi bu eksi, bunun biri ayrıyeten tetik. Yani şu kablonun biri eksi, biri de tetik. Yani birini kestim. Buradan kornayı açıp kapatacağız.
Görüyorsunuz, bunu da buraya yaptım. Buraya daha güzel bir tuş olabilirdi. Bulamadım internetten, buranın ölçüsü falan ne olduğunu bilmediğim için. Şimdilik böyle bir şey yaptık. İlerleyen zamanlar güzel bir tuş takarız. Bu da güzel yani. Bundan sonra bu direği açmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada iki tane vidası var. Bir burada, bir de aşağıda. Bir de şurada. Elektriği de çakmaklıktan aldım. Şöyle gözükecek mi diyeceğim. Şu gördüğünüz gibi beyaz kablo. Oranın amperi yeterliydi. Zaten çakmaklığı da kullanmıyoruz. Çakmaklıktan aldım elektriği. Ve buradan onu da aynı keza aynı hava hortumunun oradan geçti. Yine şöyle göstereyim mi? Bakın görüyorsunuz. Çektiğimiz tesisat hava eksi artı. Tesisatımız burada geçiyor. Yani bu işte önemli olan tesisatı sağ salim geçirmek, göstermemek. Bu arada biliyorsunuz dolabımız vardı. Dolabı da söktük. Şurada şey kapağı, sigorta panosunun kapağı. Hava da çok soğuk. GoPro çekim yapmadı. Şu an telefonda çekiyorum. Çok iyi olmayabilir, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi böyle. Yani kabinin içini bitirdik. Şimdi toplayacağım zaten. Şurayı ve şurayı kapatacağım. Tavana da şurayı bir toparlayayım. Tavanı açarken de tekrar açarım. Evet, şu an tavandayız. Tavanı size kısaca göstereyim. Şimdi daha yeni dolabın oradan hortum buraya geliyor gördüğünüz gibi. Bakın şu an bu hortum burada. Şimdi burası filtrenin geldiği yer. Ya da şu klimanın motoru falan burada. Bu şu kısma geliyor. Gördüğünüz gibi şuradaki kabartmaya. Buranın altı boş. Buranın altı burası. Gördüğünüz gibi. Ben de buraya delik açtım. Hani buradan su alsa bile şu noktaya gelecek. Buradan da zaten akıp gidecek. Şuradan delseydim, örnek veriyorum. Şuradan delseydim sıkıntıydı belki. Ha, yine çekomastik falan bir şeyler yapar hallederiz. Sorun değil de. Yani Dyson'ı çekersin, kesinlikle su almaz. Ama ben yine de işimi garantiye aldım. Şuradan deldik. Hiçbir sorun olmayacak kesinlikle. Hani şuradan delsen, hadi su alsa dese kabinin içine gider ya da buradan ya da şuradan bir yerden delsen sorun olabilir ama buradan deldiğim için hiçbir sorun olmayacak. Şurada ufak şurayı bir kestik. Gördüğünüz gibi buradan geçirdik. Kabloyu da bunun yanından geçireceğiz. Kornanın kablosunu da, o deliği neden büyük açtım derseniz bu buradan çıkması için.
Kenarında biraz kabartmalı yaptım. Gördüğünüz gibi. Buraya da kapak falan bir şey yaparız. Hava hortumu da burada çıkacak. Bu da buradan çıkacak. Kornayı da buraya tutturacağız. Bir tane de şuraya korna deliği açtım. Şu da orijinal delik. Korna 4 tane biliyorsunuz şeyi vardı. Bir de takma yeri. Biri buraya gelecek. Bir tane de buraya, 2 tane yeterli. Şuraya falan takmadım. Evet, çünkü buraya bir tepe lambası takacağız. Kurtarıcı tepe lambası ilerleyen zamanlarda. Onun için takmadım. Şimdi ne yapacağız? Kabloyu geçirip buradan da kapatacağız. Montaj yaptıktan sonra tekrar açarım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Montajımızı bitirdik. Şimdi sizlere özet geçeceğim. Ne yaptık, ne ettik onları sizlere bir göstereyim. Kornamızın beynini, kontrol modülünü buraya yerleştirdik. Şimdi şöyle bir kontağı açalım. Şimdi burada iki tane tuşumuz var. Bunlardan mod değiştiriyoruz. Mesela 1 numara. Şurada mesela 2'ye aldın. Şurada 3 diyelim. Toplam 18 taneydi galiba. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane. 17 mi 18 mi artık? Burada işte modları değiştiriyorsunuz. Ondan sonra şuradan da dediğim gibi tetik veriyoruz. Şimdi kabloların hepsini burada topladık. Umarım gözüküyordur. Şimdi kornamızın 3 tane kablosu var. Kırmızı pozitif artı enerji veriyoruz. Siyah negatif eksi enerji veriyoruz. Gri olan da tetik. Yani gri olan eksi tabii, o da yine negatiften alıyor enerjisini. Negatif şey veriyoruz ki korna devreye girsin. 3 tane kablo var bağlantısı. Artı, eksi ve tekrar yine bir eksi. O da tetik vermek için. Tetiği artıdan almıyor, eksiden alıyor. Bu da beni şaşırttı açıkçası. Yani bu şekil böyle. Hiçbir kablo açıkta kalmadı. Şu alt tarafı da kapattık. Temizde hava kaçağı vardı. Tam oturtturmamıştım. Onu oturtturdum. Şu an bir hava kaçağı vesaire gözükmüyor. Tuşumuzu da buraya gördüğünüz gibi taktık. Kompresörümüz. Kornamızın da beyni burada. Buradan değiştireceğiz. Kablo üstten geliyor. Şunu da şöyle yaptım. Ne kadar gözükür bilmiyorum ama. Şu döşemelerin kenar olduğu gibi açık yani. Şuradan görüyorsunuz, kablo hemen şuradan geçebiliyor. Şimdi burada bir dolap oturtacağız ve bura bitecek. Şimdi gelelim tavan kısmına. O montaj ufak bir hata yapmışız. Yani sorun olmadı ama orayı boşuna delmişiz. Şimdi size göstereceğim şekilde de olabilir mi? Kornamızı Gördüğünüz gibi tavana bu şekilde tutturduk. Dediğim gibi şu ön tarafa tepe lambası geleceği için çok da ön tarafa getirmek istemedim. Tepe lambası taktıktan sonra bakarız. Belki bir değişikliğe gidebiliriz. Tepe lambasının üstüne takılabilir, önüne takılabilir. Korna gözükmesi için falan vesaire. Bir şeyler düşünülebilir. Şu kabloların üstünü kapatacağım. Bura böyle açık. Güzel durmuyor. Onun için şu kablo sallanıyor. Önemsemeyin onu. Bu kornayı tutturduk buraya bu şekil. Hava hortumu direkt zaten çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Buraya taktık 8'lik dediğim gibi. İşte elektrik kablomuz. Şimdi şurada sorun olan şu. Şimdi ben bu tavanı sökeceğim, örnek veriyorum. Boyamaya gidecek. Zaten tavanı da boyayacağız. Ayrı bir konu da. İçeriden beynin oradan şu kabloyu tekrar sökmem gerekiyor. Burada herhangi bir soket vesaire yok. Şu kompresörün, kornanın beyni için. Ne yapabilirdik? Mesela şu delik yerine, yani şuradan şu gördüğünüz yerden şöyle ufak bir kesik atılıp oradan o delik yerine oradan çıkılabilirdi. Öyle yapabilirdik ama yapmadık. Biraz hata yaptık. Neyse, bir şey olmaz. İlerleyen zamanda da belki öyle yaparız ya da buralara soket yaparız. Burada kaç kablo var ki? Bayağı kablo var ya. Soket yapmakta fayda var. Kaç kablo? 2, 4, 6, 7 kablo var. 7 tane kablolara ya tek tek soket yapacağız. Numaralandırıp, renklendirip. Ya da oraya kesip böyle yapacağız. Çünkü şu an şu tavanı söktüğünüz zaman kompresörde, kornada komple alttan kablosunu çekip buradan geri geçirmeniz gerekiyor. Hava buradan çıkıyor da burada da hava kaçağımız yok zaten. Kornanın bir de diğer taraftan girişi var isterseniz. Oy, aşağı düşeceğim. <laughs> Şu taraftan da girişi var. İster sağdan ister soldan takabilirsiniz. Tabi orası şu an kapalı. Bunu söküp buraya takarsınız. Onu buraya geri takarsınız. Böyle yapabilirsiniz. Şunları da sıkalım. Gevşemiş. Şöyle rolelerimiz. Gördüğünüz üzere. Koç Karkrom'a tekrardan teşekkür ediyorum. Bu ürünü getirdiği için. Yoksa inanın ki getiremeyecektik. Öyle kalacaktı yurt dışında. Başka getiren bir firma yok Türkiye'de. Şimdi kapatıyorum. Yarın tekrar açacağım. Melodilerini falan dinleriz. En sonunda bir özet geçer. Bir de yarın sticker takacağız. Stickerları yapıştıracağız camlara. Onu da çeker. Ondan sonra videoyu bitiririz. Ben şu garajı toplayayım. Traktörün içini toparlayayım. Dolabı yerine takayım. Ondan sonra gidelim eve abi. Hava soğuk ya. Şu an eksi 3 veya 4 derece. Görüyorsunuz ufak bir korna takmak için de bayağı bir malzeme gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Ertesi günden selamlar. Bugün stickerlarımızı yapıştırıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Burada logomuz var.
Renk neredeyse birebir aynı. Ufak bir ton şeyi var. Anca bulamadık. Bunu da bir Ankara'da bir takipçimiz gönderse. Ona da teşekkür ediyorum burada. Sağ olsun. Yoksa bu folyoyu bulamadık. Sivas'ta vesaire internette de bulamadık. Son arkadaş gönderdi sağ olsun. Taktıktan sonra tekrar açarım. Biraz bu işlem zor. Yalnızım da. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle stickerlarımızı yapıştırdık. Kelebek camlara MF logosu. Arkadaki yazı bir tık ufak olmuş da yeri anca bu kadar da. Şimdi de fön makinesiyle yapıyoruz, yeterli geliyor. Çok bir şey kalmadı. Bir bu var. Bir de bu var. Hem harbi hem Barbie. Şu MF logoları da. Ha bir de şu imzalarımız var. Bak bunu unuttuk. Şu cama. Onları da yapıştıracağız. Onlar kaldı işte. Şurayı ıstaslı. Şunu da sökeceğiz. İmzayı buraya bir yere yapıştıracağız. Tekrar açalım. Evet, sticker çalışmamızın sonuna geldik. Şimdi sizlere göstereyim hızlıca. Ön taraftaki hem Harbi hem Barbie yazısı. Oraya yaptık. Şurada bir imza ve limited edition. Tabi imzam böyle değil. Şuraya Doğukan Turgut. Şuraları zaten gösterdim. Şimdi kornamızın sizlere modlarını göstereceğim. Hemen.
Kornamızın bayağı modu var. Hepsini sizlere gösterdim. 18 tane mod var. İşte Baby Shark'ından tutun, yarış atı, ondan sonra Karayip Korsanları, başka şey de vardı galiba. Squid Game müziği de vardı galiba. Yani sesler tanıdık gelmiş olabilir zaten size. Dediğim gibi toplamda 18 tane mod var diyebileceğimiz. Yani kornanın montajını elimizden geldiğince gösterdim size. Siz de korna yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bugün John Deere'a biliyorsunuz 2019'da bir korna takmıştık. Onun videoda kanaldan var. O günden bugüne kendimizi bayağı geliştirdik açıkçası. Yine YouTube'da ya övünmek için olmasın ama sadece böyle montaj, ya modifiye üzerine montaj videosu ben çekiyorum aslında baktığım zaman. Pek fazla gösteren yok açıkçası. Bugün 2019'da John Deere işte ne yaptı? Kabinin içine led lamba düşünün. Çakar tepe lambası, korna, ondan sonra kompresör takımı. Ya bunların hepsini şeyden izleyebilirsiniz. Kanalın eski videolarına giderseniz 2019-2020 oralardan izleyebilirsiniz. Yani o günden bugüne kendimizi geliştirdik açıkçası. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım siz de beğenmiştirsiniz. Başka yine tekrar Koçkar Krom'a teşekkür ediyorum. Koçkar Krom'dan da buralara sinyal lamba alacağız. Şu gördüğünüz yerlere zaten bu led lambalar, parmak ledleri falan oradan alıyoruz. Tır üzerine biliyorsunuz genelde Koçkar Krom şey yapıyor. Malzeme satıyor. Çoğu sattığı şeylerde traktörler oluyor. Parmak ledleri, sis lambaları. Çok güzel sis lambalar var. Onların yakın zamanda da videolarını size çekerim.
Başka dediğim gibi kornayı almak isterseniz Koçkar Krom Instagram, Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Web siteleri de var. Kornanı dediğim gibi başka bir yerde bulamazsınız. Şu anda Türkiye'de sadece Koçkar Krom satıyor. Farklı firmalar gördüm. Konya'da falan. Onlar da Koçkar Krom üzerinden satıyorlar. Aşırı bir fiyat farkı koyuyorlar yani. Bayağı bir yükseliyor fiyat. Başka kornamız bu şekil. Dediğim gibi 1 ya da 2 bar hava istiyor. 12-24 volt uyumlu. Kompresör hava ne kadar harcıyor diye sorarsanız. Yani şu an rolantide çalıştırdım daha yeni. Havada çok bir eksilme olmadı. Ama dediğim gibi yine de büyük bir hava tankına ihtiyaç var. Elektrikli şeylerle çalışır mı diye sorarsanız kompresörlerle. Yani belki 18 modun hepsini arka arkaya çalmasa bile bazı şeyleri çalabilir. Ses seviyesi oldukça yüksek. Yani 130-140 desibel dedim zaten size. 130'du galiba web sitesinde yazan. Zaten Basuri Horn yazarsanız web sitesinin teknik özelliklerini görebilirsiniz. Bunların farklı çeşit versiyonları var mesela. V2, V3, V4 diye V5 de çıktı galiba. Bu V2 yani versiyon 2 modeli. 3 model de var, 4 model de var. Onların sesleri farklı. Benim en çok hoşuma giden buydu. Çünkü bunda bu üçüncü sesti galiba. At, yarış atı sesi var. Dırıdıt tıt tıt dırıdıt tıt tıt. O ses çok hoşuma gidiyordu. Açıkçası ben de bunu almak istiyordum. Sağ olsun Koçkar Krom'da yani artık düşünmüşüm. Sadece versiyon 2 modellerini Türkiye'ye getirmiş. Diğer versiyon 3 veya 4'leri de web sitelerinden seslerini dinleyebilirsiniz. Yani Basuri Horn ses yazarsanız sound çıkar zaten. Tüm kornaların seslerini siz de almak isterseniz dediğim gibi Koçkar Krom'un numarasını açıklamaya bırakacağım. Oradan iletişime geçip alabilirsiniz. Başka da kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.